Evet. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dünyanın en iğrenç şeyine bakacağız arkadaşlar. Trifobia. Eğer daha önce kendinizin dayanıklı olduğunu, hiçbir şeyden iğrenmediğini sanıyorsanız bekleyin. Ta ki trifobiyayı görene kadar bekleyin arkadaşlar. Biliyorum. Sanıyorsunuz ki hayatınız boyunca gördüğünüz en iğrenç video bir kaba sıçan iki kızın sonra o sıçtıklarını yemeleri sanıyorsunuz arkadaşlar. Biliyorum. Gördüğünüz en iğrenç şeyin bu olduğunu düşünüyorsunuz. Ama hayır. Yanılıyorsunuz. Hey hey, bu arada öyle bir videoyu hala görmediyseniz mutlaka arayıp izlemeyin arkadaşlar. Sakın öyle bir şey yapmayın. İlk çıktığı zamanlarda hatırlar mısınız? Millet birbirine soruyordu. O, o, o bak havalı bir video buldum. Mükemmel bir video buldum. Bunu gördün mü? Bak bak. Ben görmek istemiyorum ama sen yine de bir bak. Mükemmel. İzle izle. Mükemmel olduğuna emin olacaksın. Ve izliyordun. Eh. Eh. O buradaysa arkadaşlar, o sıçma videosu buradaysa trifobia burada. Evet. Lensin de dışında. Evet arkadaşlar, bu kadar iğrençlik seviyesinden bahsetmek yeterli. Sanırsam bunu kaldıramayacağınızı düşünüyorsanız artık burada ayrılmak zorundasınız arkadaşlar. Burada ayrılmalıyız. Hoşçakalın. Keşke ben de sizinle gelebilsem. Ama bu iğrenç şeye dayanıklı olmam gerekiyor arkadaşlar. Bundan iğrenmemem gerekiyor arkadaşlar. Trifobia mı? Sıçmık videosunun yanında o da neymiş? Bunu diyebilmem gerekiyor arkadaşlar. İşte o yüzden bugün bunu yapacağım. Sizi uyardım. Sizi uyardım arkadaşlar. Şimdi Reddit'te bir yer buldum. Sadece trifobyalarla bu dolu. Haydi başlayalım bakalım. Önce hafiflerden, fotoğraflardan başlayalım. Bakalım, bakalım neymiş. Ah, iyi tamam, basitten başladık. Tamam, çok da çirkin sayılmaz. Yani idare eder. İdare eder. Çok da iğrenç bir şey değil. Daha ileride göreceklerimizin yanında hiçbir şey olduğuna eminim bunun. Tahtanın üzerinde birkaç delik sadece. Devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Ey! Ey! Bu ne? Bu ne abi? Bu ne? İğrenç işte, bundan bahsediyordum. Bu ne? Bu ne? Ee, abi. Hanım, alev makinesini getir. Allah belanı, yakın bunu, bunu yakın, tedavi etmeyi falan çalışmayın. Yakın bunu. Ah, oh, tamam, daha yeni başlıyoruz. Daha yeni başlıyoruz arkadaşlar. Bu daha bir başlangıç. Bakalım. Bakalım. Ee, bu ne lan böyle? Ay. <laughs> Bunun delikle alakası yok ama yine de iğrenç bir şey.
Bu ne? Bu ne? Abi bu nasıl bir yiyecek? Bu nasıl bir yiyecek? Allah affetsin, bu nasıl bir yiyecek? Bu ne? Yemekten ne mi soğutacaksınız adamı? Bu ne Allah aşkına, bu ne? Sanki böyle bir deri böyle böyle yıllarca yağlanmış, bir tane su damlası değmemiş ve ondan sonra da şişmeye başlamış gibi. Allah'ım bu ne? Arkadaşlar başım dönmeye başladı. Başım dönmeye başladı. Aman Allah'ım, vallahi Allah çarpsın başım dönmeye başladı. Allah'ım ya Rabbim. Ha bu gerçek. Hem de bu derinin üzerinde, insan derisinin üzerinde. Abi ne oldu sana? Abi ne oldu sana? Ne lan? Gif hem de. Arı kovanında arılar lan bunlar. Tamam o kadar da şey değil lan bu. Tamam normal oğlum bu. Arı kovanı, arı kovanı sonuçta belli oluyor. Ey tamam ey, idare edir. Yine bir yiyecek. Yine bir yiyecek. Sizin amacınız mı var? <laughs> Video. Sırada video var arkadaşlar. Sırada video var. Eee, neden böyle bir dövme yaptırırsın? Bu ne? Ay, neden böyle bir şey yaparsın? Amacın ne senin? Allah kahretmesin seni. Ya siz ne yapıyorsunuz arkadaş, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Kes kolunu, kes. Omzundan kes. Bu ne abi? Delik delik açılmış oralar. Ne yaptı? İltihap mı oldu da sonra temizlediler? Bir şey mi yaptılar? Bu ne, Allah kahretmesin. Bilerek mi delik açtılar koluna? Bu ne? Rüzgar gelince hava mı alıyor bu amına koyayım? Yak abi yak bunları yak. Alev makinesi getir yak. Tövbe estağfurullah tövbe. Ne yaptı? <laughs> Abi. Ya midem kalktı ya. Şu an ağzımın içinde kusuyorum ya. Kusuyorum, içeride kusuyorum. Allah belanı ya. Bu ne ya? Iıı. Iıı, abi. Ay. Ay, nasıl yaşıyorsun sen? Bu, bu. Kardeşim sırtından doğurmak ne? Millet kıçından doğuruyor. Sen niye sırtından doğuruyorsun? Ne yaptın da bunun işkencesini çekiyorsun? Yazık. Yazık vallahi yazık. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ay. Ne olmuş lan buna? Ee, köpek balığı mı saldırmış buna? Yunus mu galiba, buna bir şey saldırmış. Ay! Ay bu ne abi? Ay yazık, acı içerisinde ölmüş.
Ah! <laughs> Kapatsın, biri benim için ekranı kapatsın Allah rızası için. Ben bir daha bakamam. Kaplumbağa! Yardım et, ekranı kapat. Size bile gösteremem arkadaşlar. Arkadaşlar bunu size gösteremem. Vallahi gösteremem, yazık. Abi yok, yemin ediyorum yemekten soğutacaklar adamı ya. Niye böyle bir şey yaparsın ya? Niye delik açıyorsun yemeğin üzerinde? Doksana adam akıllı bunu. Iy, hem de kırmızı bir renkte ya. Kırmızıyla beyaz ne ya? Kırmızıyla beyaz ne? Bir de rengini de iğrenç tutturmuş ya. Tövbe estağfurullah, tövbe, bu ne ya? Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Eldiven giyin, eldiven giyin.
You have to tell your people that they have to look after the
Ay! Ah, ah, arkadaşlar, arkadaşlar ya.
I'm sure your people forced him to sleep on the same spot. I'm sure your people forced him to sleep in the same dirty spot.
Eldiven.
Maybe they tied him or they locked him somewhere where it was very dirty. Hmm? Do they have a
Yeter, yeter, yeter. Vallahi yeter. Vallahi yeter, yeter. Daha fazla göremeyeceğim. Daha fazlasını görmek istemiyorum. Allah kahretmesin, yeter. Ay, eldiven bile giymiyordu. Eldiven bile giymiyordu. Eldiven bile giymiyordu adam ya. Evet arkadaşlar, zaten büyük çoğunluğunuz benimle buraya kadar gelememiştir diye tahmin ediyorum. Ama ama burada olanlar, burada olanlar şu anda taşaklısınız. Taşaklısınız yani, bu kadarını söyleyebilirim. Tebrikler. Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. Neden yaptınız bilmiyorum. Ben de bunu neden yaptım bilmiyorum. <sighs> Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna geliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Um Neyini beğenebilirsiniz ki? Bir dahaki bölümlere kadar görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.